Merhaba arkadaşlar, Matematikten Sorum Var video serisine hemen az önce gelen bir Facebook'tan soruyla devam ediyorum. Pul biberin yüz elli gramı A T L, yarım kilosu on A eksi yirmi T L olduğuna göre kilosu kaç T L'dir? Bu tarz sorularda bazen e, hatalar olabiliyor, yani yollanırken farklı. Ben mantığını anlatacağım zaten. Şimdi buradaki soru aslında bir rasyonel sayı sorusu. Bir denklem kurma problemi gibi gözüküyor ama rasyonel sayı sorusu, sadece süslemişler. Nedir? yüz elli pul biberin yüz elli gramı A T L. Yarım kilosu, yani beş yüz gramı yazmıyor ki kafa karışsın. beş yüz gramı da yarım kilosu on A eksi yirmi T L'ymiş. yüz elliye A, beş yüze on A eksi yirmi. Yani gram arttıkça fiyat artacağı için bu bir doğru orantı. Dolayısıyla böyle yazabiliriz. Yazdıktan sonra şunları sadeleştirelim bir. elliye bölelim. üç kalsın, on kalsın. üç bölü on eşittir A bölü on A eksi yirmi. Şimdi içler dışlar yapalım. otuz A eksi altmış eşittir on A. Bunu bu tarafa attığımızda yirmi A eşittir altmış oluyor. A da üç oluyor. A neydi? Ee, burada soruda bize verilen şeydi. Ee, yarım kilosu buradan yazdığımızda on T L oluyor. Et yirmi T L'ymiş. Ee, normal fiyatlara yakın. Burada ne yaptık ona bakalım. Öncelikle soruda yüz elli gramı verdi A T L dedi ve beş yüz gramı, yani yarım kilosu on A eksi yirmi T L dedi. Bir doğru orantı olduğunu bize gösteriyor. Bu doğru orantıyı şu şekilde yazıyoruz. Daha sonra sadeleştirme yapmadan da içler dışlar yapabilirsiniz ama bu daha kolay. Sadeleştiriyoruz. İçler dışlar yapıyoruz. A'yı buluyoruz. yüz elli grama üç T L'ymiş. Aslında oradan da yapılır ama daha zor olur. bin gramını buluyoruz sonra da. beş yüz direkt yarısı olduğu için A'yı buraya yazıyoruz. üç çarpı on otuz eksi yirmi on. on yarım kilosuysa kilosu yirmi liradır diyoruz.